Hakikat bu yüzük nereden çıktı şimdi ya? Ferman bana niye yüzük alsın ki?
Allah!
Ferman?
Sevde. Bekle burada.
Ferman?
Sevde.
Sen ne arıyorsun burada böyle kan ter içinde?
Saunayı yakmışlar. Ben de onu söndürmeye geldim. Kim yakmış ki acaba?
Ay böyle bir şey olabilir mi? He? Ay yani Ferman o kızla efsaneyle. Ay olabilir mi böyle bir şey? Hii. Ama yok canım. Yok artık. Sonra bir de kızı eve getirecek. Yok. Hem öyle bir şey olsa kız yüzüğü bana vermez ki. Ay garibim. Hey, kim bilir kaç para harcadı şu yüzüğe, ben neler düşünüyorum. Çok fesatsın be Sevde.
Sevde. Yılbaşı için çok iyi bir mekan buldum biliyor musun?
Ah,
Ne oluyor Sevde? Aha. Kız ne oluyor?
Ferman.
He.
Ya sen ne iyi kalpli bir adamsın ya. Ferman, ben seni hak edecek ne ettim? He?
Kız. Bu nereden çıktı şimdi?
Ya bilmiyorum. Yani şimdi biz seninle zoraki evlendirildik ya.
He.
Bak vallahi ben zaman içinde seni sevmeyi öğrendim. Ama sanmıştım ki hani bizim bebeğimiz falan olmadı ya. Sen beni hiç sevemezsin sanmıştım, yani sevmezsin sanmıştım.
Kızım ya. Olur mu öyle şey hiç? Ben seni sevmez olur muyum hiç Sevde?
Ay sen beni seviyorsun değil mi?
Seviyorum tabii. Ben gözümü senin açmışım Sevde. Sevmez olur muyum? Baya baya seviyorum tabii.
Ferman. Ah, ben senin günahını almışım kocam.
Canım.
Neyse. Dur şimdi ben bir duşa gireyim, sonra geleceğim. Bunları yatakta konuşacağız, tamam?
Kızım az önce ağlıyordun ya.
Ya duygulandım, ben seni çok seviyorum. Ah kocam.
Hadi git hadi.
Ya ben Sevda'yı gerçekten seviyorum ya. Efsaneyi de. Allah'ım ben ikisini de gerçekten seviyorum ya. Bu nasıl olabilir? Böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Neyim ben? Koca yürekli falan mı? Allah.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.